Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Özbek pilavı yapacağız. Özbekistan'ın milli pilavlarından, yemeklerinden bir tanesi. Malzemeleri açıklama bölümüne yazdım her zamanki gibi. Oradan takip edebilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ilk önce havuçlarımızı doğrayacağız. Havuçlarımızı ince jülyen şeklinde şöyle doğruyoruz. Gayet ince formatta olacak. Toplamda şöyle küçük boy 5 tane havuç kullandım ben. Havuçlarımızı doğradık arkadaşlar. Etimizi de şöyle kuşbaşıdan biraz daha iri şeklinde önceden hazır etmiştim ben. Şimdi soğanlarımızı doğrayacağız. Ben şöyle biraz küçük olduğu için 2 tane küçük soğan kullanıyorum bir bardak pirinç için. 2 küçük soğanı jülyen şeklinde doğrayacağız arkadaşlar. Evet, soğanlarımız da hazır olduğuna göre artık ocağın başına geçebiliriz arkadaşlar. Evet, ocağımızın altını yakıyoruz arkadaşlar. Etimizi ekliyoruz.
Önce etimizi şöyle bir kendi halinde çevirelim. Biraz suyunu bırakacaktır. Arkadaşlar etlerimiz mühürlendi. Şimdi şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımızı tenceremize ekliyorum. Normalde Özbekler bunu kuyruk yağının eritiyorlar. Özünü çıkartıp saf yağ haline getiriyorlar. Kuyruk yağıyla direkt yapıyorlar ama bize tabii kuyruk yağı biraz ağır geldiği için biz normal yağ kullanıyoruz. Ama benim takip ettiğim bazı Özbeklerde kuyruk yağı değil de normal yağ da kullananlar var. Biz zeytinyağı kullanıyoruz. Güzelce etimizi kavuracağız, pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi etlerimiz artık kızarmaya yakın bir derecede pişti. Bu aşamada soğanını ekliyorum arkadaşlar. Soğanları iyice kızarana kadar pişireceğiz. Soğanın kokusu da etimize işleyecek. Ben et olarak 320 gram dana eti kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz kuzu eti veya teke eti kullanabilirsiniz. Bir bardak pirinç için ben 320 gram dana eti kullandım. Soğanlarımız iyice renk değiştirene kadar onları kavuracağız. Şimdi arkadaşlar soğanlarımız iyice kızardı, renk değiştirdi. Artık bu aşamada ben havuçlarımı veriyorum. Yine şöyle bir çay bardağı kuru üzüm ekliyorum. Ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle bir havuçlar yine şöyle bir kavuruyorum havuçları. Bu arada etlerim de çok güzel kızardı. Bütün malzemeyi şöyle harmanlıyorum şu anda.
Şimdi bu aşamada şöyle bir su bardağı sıcak suyu ekliyorum arkadaşlar. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tepeleme kimyonum var. Yarım çay kaşığı karabiberim var ve yine yarım çay kaşığından biraz az zerdeçalım var. Bunları ekliyorum. Özbek pilavında özellikle kimyon çok önemli. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi yine yemeğin ortasına şöyle bir baş sarımsağımı yerleştiriyorum ve kapağını kapatıyorum. Bu arada bunu unuttuk. Bu çok önemli. Bir tane kurumuş acı biber ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 15 dakika orta ateşte pişti. Şimdi havuçlarımı kontrol ediyorum şöyle. Evet, yeterince yumuşamış. Şimdi içerisinden biberimizi ve sarımsağımızı önce alıyoruz. Bir bardak suyu iyice durulana kadar yıkadığım pirincim. Yaklaşık 1-1,5 saatte tuzlu suda beklettim. Onu ekliyorum. Eklerken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce üzerine yayıyoruz. Şöyle üzerini kapatacak şekilde yayıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bardak sıcak su eklemiştim ben buna. Bunda tam su miktarını tutturamayabiliriz. Şöyle bir bardak daha ekledim. Şöyle üzerini hafif geçecek kadar bir su ekleyeceğiz arkadaşlar.
Ve tuzunu ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyorum. Yine bir yarım tatlı kaşığı daha ekledim. Yine sarımsağımızı ortasına yerleştiriyorum. Biberimi yine ekliyorum arkadaşlar. Şimdi altını biraz açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Suyunu çekene kadar pişecek. Şimdi bu aşamada ben şöyle bir yarım yemek kaşığı da tereyağımı eklemek istiyorum. Biraz daha lezzetli olması için. Ve tenceremin ağzını kapatıyorum. Altını şöyle kısıyorum. Yani tam kısık değil, ortayla kısık arası. Artık suyunu çekene kadar takip edeceğiz. Arkadaşlar ağzını kapattıktan sonra 20 dakika geçti. Şimdi kontrol ediyoruz. Gayet güzel suyunu çekmiş. Ocağımızın altını kapatıyorum. Şöyle delikler deliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ağzına bir bez kapatacağım. Şöyle yaklaşık 20-25 dakika civarında dinlendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 25 dakika dinlendirdik. Şimdi kapağımızı açacağız. Önce biberimizle sarımsağımızı alalım içerisinden. Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Evet.
Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Arkadaşlar, Özbek pilavımız tam lezzetinde sunumumuza hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Buradan da tüm Özbekistan halkına selamlar olsun inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler dilerim.